Ya nedir bu artikel? Niye var? Evet.
Asla, asla, asla
E N'yi yapıştırıyorsunuz bir kere önceden.
istediğiniz yöntemi tercih edebilirsiniz.
Aynı mantıkla ein klein Tisch olmasını beklersin değil mi? Ama öyle değil.
Gelmiyorsa da gelmiyor.
Yani.
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere Almanca'da artikeller konusunu anlatacağız.
Niye şimdi böyle bir şeye soyunduk? Biz öğretmen falan değiliz tabii ki. Fakat bu Almanya'ya göç hikayemizin bir kısmında benim Almanca öğrenmem gerekiyordu. Fatma zaten biliyordu. Ben de bu öğrenme sürecimde özellikle bu artikeller konusunda çok ama çok zorlanmıştım. Hatta bir önceki videomuzda anlatmıştık Almanca ne kadar sürede öğrenilir videomuzda. Almancayı öğrenmenin en zor ve en uzun süren kısmı ilk kurlar. Yani ve bu artikelleri, bu çekimleri öğrendiğiniz zamanlar. Yani ben saç baş yolmuştum. Ee, orada edindiğim tecrübeleri birlikte paylaşalım dedik ki aynı sıkıntıları siz de çekmeyin.
Peki nedir bu artikeller? Yani şimdi Almanca öğrenmeye yeni başlayacaksanız, diyelim ki ilk bizim videomuzu açtınız veya hani duyuyorsunuz sürekli der, die, das bir şeyler var ama ne bunlar yani, nerede kullanılıyor derseniz ilk bilmeniz gereken şey Almanca'da her ismin bir tane artikel olduğu. Nasıl bizde işte ev, kuş, masa, kağıt, ne bileyim adam diyoruz. Almanca'da bunlar için bir kelime var. Bir de bunun başına der, die, das'tan bir tanesi geliyor. Bu der, die, das da artikeller oluyor. Peki bunların bir de çekimleri var. Bu ne demek?
Orada zaten işler karışıyor.
Evet.
Yani siz zaten başladığınızda ya nedir bu artikel, niye var, bunu bir türlü kabul edemiyorsunuz bir süre.
Zorluk burada. Hı hı.
Tamam diyorsun, neyse artikelleri tamam kitap dedin, das Buch, das'ıyla birlikte ezberledin. Sonra dediğin gibi bir de işte onun çekimi geliyor, yok çoğulu geliyor, yok işte dişisi var, erkeği var, nötrü var. Sonra veriyorlar size bir tablo, her kursta mutlaka verilir. Zaten o tabloya baktıktan sonra hayata küsüyorsunuz.
<laughs> Evet, yani Almanca öğrenmenin en zor kısmı da bu oluyor zaten. Hani bu artikel çekimlerini oturtabilmek. Nedir peki yani neden böyle bir şey var? Şimdi Türkçeden düşünelim. Ne diyoruz mesela? Ben sinemaya gidiyorum diyoruz. Ama eğer sinemanın içindeysek ben sinemadayım diyoruz. Hani bu işte gitme hali, bulunma hali falan dediğimiz i hali, e hali. Bir bunlar akkuzatif, datif çekimleri. Yani sinemaya demek istiyorsanız akkuzatif kullanmanız gerekiyor. Ama sinemada demek istiyorsanız datif kullanmanız gerekiyor gibi.
Bir örnek de ben vereyim.
Hı hı.
Kitap dedik ya demin. Kitabı gördün mü ya da kitabı verir misin?
Hı hı. Hı hı.
Oradaki o ı, bizdeki o çekimler buradaki artikellere denk geliyor. Artikellerin çekimlerine denk geliyor diye düşünebilirsiniz.
Evet. Bir de hani cümle kurmak zordur, konuşamıyorum falan denir ya Almanca'da. Bu da çok karşılaşılan bir problem. Neden? Çünkü isimleri nasıl artikelleriyle beraber ezberliyorsanız, hani bu çok önemli bir tavsiye.
<laughs>
İsimleri artikelleriyle birlikte ezberliyorsunuz. Yani kitabı öğrenecekseniz Mustafa'nın verdiği örnekten gidersek Buch diye ezberlemiyorsunuz. Das Buch diye ezberliyorsunuz. Birincisi bu. Tamam, bunu ezberledim. Şimdi cümlenin bir de kalanında fiil var. Yani alacağım, vereceğim.
Tabii kitabı alacaksın, vereceksin. Bir şey yapacaksın yani o kitapla.
Evet, bir şey yapacağım.
O fiili de.
Onu da o fiillerin de nominatif mi, akkuzatif mi, datif mi, yani bu çekimlerden hangileriyle kullanıldığını bilmeniz gerekiyor. E cümle kurarken bunları bir araya getiriyorsunuz. Fiilin nominatif, akkuzatif, datifi var. İsmin de artikeli var. O ismin artikelini ona göre çekerek cümleyi kurmanız gerekiyor. Zaten o yüzden zor. <laughs>
O zaman basitten başlayıp karmaşık yapılara doğru giderek örnekleriyle artı bir de tahtamıza yazarak anlatmaya başlayalım.
Evet, buralarda neye dikkat etmeniz gerektiğini de özellikle vurgulamaya çalışacağız. Hani böylece bir kitaba bakarak hani o tablolardan biraz daha farklı şekilde aklınızda kalmasını sağlamaya çalışacağız. Burada size bir tablo yaptık öncelikle.
Hı hı.
Nasıl çalışacağımızı gösterelim. Hani dedik ya nominatif, akkuzatif, datif diye üç hali var diye. N, A, D, nominatif, akkuzatif, datif. Bir de üç tane artikelimiz var demiştik.
Der die das.
Evet, onları da buraya koyduk.
Buraya yazdık.
Şimdi her bir çekimde nasıl olduklarını göstereceğiz. Sonra da değiştirip tablomuzu farklı çekimlere gireceğiz.
Örnek verelim. Yaz kızım. <laughs> Der Tisch.
Önce nominatif tablosuyla başlıyoruz.
Hı, nominatif. Şu an nominatif yani sade yalın halinden başlıyoruz.
Hı hı.
Masa, der Tisch. Ne dedik? Bunu artikeliyle birlikte ezberliyorsun.
Şöyle ortalarını biraz boş bırakıyorum. Sonra bunun sebebini göreceksiniz. Şimdilik der Tisch olarak Tisch'i de kısaltarak T yazdım.
Hı hı. Die Katze, kedi, das Buch.
Evet, bu çok basit. Hepsi neyse ilk öğrendiğiniz ismi neydi? Artikeliyle birlikte öğreniyordunuz. Nominatif ne demek? O demek zaten.
Yalın hali. Sıfır.
Ezberlediğiniz ilk hali demek.
<laughs> Akuzatif e, der olan artikeller den oluyor.
Devam edelim.
Yani bu R n'ye dönüşüyor. Den Tisch oluyor.
Aslında bu der artikelleri akuzatifde tek dikkat etmeniz gereken artikel zaten.
Aynen. R'yi N yapıyorsunuz. Bitti.
Bitti.
Akuzatifin benim en sevdiğim kısmı diğer ikisinin değişmemesi. Yani hiç kafa karıştıracak bir şey yok.
Evet, aynı kalıyorlar.
Die Katze, das Buch.
Hızlıca yazdık. Evet, şimdi dative geçelim.
Datif. Datif biraz daha karışık oluyor genelde. <laughs> Buradaki n'ler derdi den oldu. Şimdi de dem oluyor. Bunları ezberliyoruz yani bunlara yapacak bir şey yok. Die der oluyor. Der Katze. Das da yine dem oluyor. Derdeki gibi.
Şimdi burada neye dikkat ediyoruz? Der ve das aynı oldular aslında. İkisi de dem oldu. Die de ilginç bir şekilde der oldu.
Der oldu.
Burada bunu Mustafa'nın dediği gibi bu şekilde ezberliyoruz.
Mantık aramayın. Yani boşuna yıpratmayın kendinizi.
Evet. <laughs>
Bunları böyle ezberliyorsunuz, rahat ediyorsunuz.
Evet, şimdi bu şeyde sadece artikel ve isim vardı. Şimdi hı hı.
Bu en kolay hali. Zaten genelde de böyle bir çok kullanım olmuyor yani. İçine hep bir, yani siz kitap demiyorsunuz da işte sarı kitap diyorsunuz. Küçük kitap, kalın kitap. Yani mutlaka onu tanımlayan bir sıfat geliyor günlük hayatta. Orada zaten işler biraz karışıyor. Şimdi artikeliyle değil sıfatıyla verdiğim örnekteki gibi küçük kitap diyerek bakalım.
O zaman artikelleri siliyorum.
Artikelleri silelim.
Sileyim.
Orayı da sil.
Tamam.
Şimdi bir tane sıfat seçelim. Küçük.
Küçük.
Klein. Şimdi bunun artikeli neydi? Derdi değil mi? Artikel yoksa, sıfat varsa artikeli neyse sıfatın sonuna yapıştırıyorsunuz. Yani kleiner oluyor.
Katze'ninki D'di. Sonundaki E'yi kleine olarak yazıyorsunuz. Kleines oluyor. Das'taki S sıfatın sonuna geliyor. R buraya geldi, E buraya geldi, S buraya geldi.
Evet, yani der die das'tan aslında hiçbir farkı yok. Sadece der die das'ı artık kullanmıyorsanız o görevi sıfat üstleniyor.
Aynen öyle.
Hı hı. Aynısı burada da geçerli.
Aynısı.
Hepsi aynı aslında.
Nasıl R'ydi N olmuştu. Kleinen oluyor. D ve das değişmiyordu. Kleine, kleines oluyor akuzatifde.
Evet.
Datifde dem, der, dem oluyordu. Burada da kleinem oluyor. Die kleiner oluyor. Das da yine M geliyor. Kleinem olarak yazıyoruz.
Evet. Yani ne yaptık? Artikelleri sildik. Eğer sadece sıfat geliyorsa sıfat artikelin görevini üstlenmiş oldu. Yani hiçbir fark yok.
Aynen.
Önceden ne yazmıştım? Den Tisch yazmıştım. Şimdi kleinen Tisch yazdım. Ne yazmıştım? Dem Tisch yazmıştım. Kleinem Tisch yaptım. Hiçbir fark yok. Sonundaki harf artikelin neyse sıfatın sonundaki harf de o oluyor. Bitti.
Aynen. Bunlar hala güzel günlerimiz.
Evet.
Buraya kadar hala güzel. Şimdi biraz karışıyor.
Karıştıralım.
İlk artikeli anlatmıştık. Şimdi sıfatı anlattık. Bir de artikel ve sıfatın birlikte kullanıldığı durumlarda nasıl değişiyor bu tablo ona bakalım.
Şimdi direkt üstlerini çizerek anlatacağım. Çünkü neydi? Şimdiye kadar anlattıklarımız aynı demiştik. Yani artikel yoksa sıfat onun görevini üstleniyor demiştik. Ama eğer artikel varsa artikel diyor ki ben buradayım arkadaş, artık benim görevimi üstlenmene gerek yok diyor.
Aynen. Patron geldi diyor. <laughs>
Bu sefer ne yapıyoruz şimdi? Bakalım. Buraya der geldi.
Der geldi. Patron benim diyor. Bende R var diyor. Senin R'ye ihtiyacın artık yok diyor.
Sana yok ki. Yani ne oldu?
Klein ne?
Der, kleine, Tisch oldu.
Ne?
Yani asla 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 artikelin R'sini, M'sini, işte neyse iki kere getirmek diye bir şey yok.
Evet. Double yapmıyorsunuz yani. Evet.
Artikel kendisi varsa kendisi alıyor, sıfat almıyor onu artık.
Ben bunu çok uzun süre anlayamadım. Hep karıştırıyordum böyle. Der kleiner demeye çalışıyordum. Yani bir şekilde dediği gibi yani der'de R geldikten sonra buraya bir daha bir şey eklemenize gerek yok. Bir de şu da kafanızı karıştırabilir. Küçük yani sıfat aslında klein. Klein'in sonuna ama e geliyor.
Hı hı.
Yani onu unutmuyorsunuz.
Evet. Şimdi diğerlerini de aynı mantıkla yapalım. Die kleine Katze.
Bunda bir değişiklik olmuyor.
Bunda bir değişiklik yok zaten. Ne demişti Mustafa? Klein'ın sonuna e her türlü geliyor.
E her türlü gelecek.
O zaman bu e kalmaya devam ediyor.
Das.
Das'ta buna artık ihtiyacımız yok.
Yine patron geldi. Das, ben buradayım diyor. Bende S var. Sendekine ihtiyaç yok. Seninkini siliyoruz diyor. Das kleine Buch oluyor.
Evet. Şimdi buraya gelelim.
Burada der geliyor yine buraya. Der ama neydi?
Den.
Akuzatif ne oluyordu? Den, kleinen. Bu kalıyor.
Şimdi
Bunun da şimdi iki farklı metot izlemiştik burada. Fatma kendi anlama yöntemini bana anlatmıştı ama ben hiç anlamamıştım.
Bir sen anlat, sonra da ben benim anladığım şeklini anlatayım.
Evet. Ben şöyle öğrenmiştim. Eğer der, die, das olarak artikel kendi halindeyse, yani ilk halinde ve bozulmamışsa o zaman sıfatın sonuna sadece e gelir diye öğrenmiştim. Yani nasıl klein da sıfatımız ama kleine diyoruz ya işte. Der kleine, die kleine, das kleine gibi. Eğer ilk hali ise e gelir sonuna sıfatın. Eğer artikel bir şekilde değişmişse, yani artık der, die, das haricinde bir şeyse, ilk hali dışında bir şeyse o zaman da en gelir diye öğrenmiştim ben. Bu Mustafa'ya karışık geldi. Şimdi sen nasıl öğrendin?
Yani çünkü ne değişiyor ne aynı kalıyor, bir türlü böyle o kurguyu oturtamıyordum. Ben şöyle öğrendim. Der'in akuzatifi nedir? Den oluyordu değil mi? Onun akuzatifi den olduğu zaman sıfatın sonuna da en gelir. Bitti. Yani den kleinen Tisch. Bunu böyle ezberledim. Die ve das da değişmiyordu akuzatifde. Die kleine Katze, das kleine Buch. Ben bu şekilde ezberledim. Tabii şuradaki S gidiyordu.
Yani neyi? Burada bakıyoruz gene. Tek farklılık şurada.
Aynen.
Bu ikisi arasındaki. Diğerleri die ile das zaten aynıydı akuzatifde.
Hı hı. Yani der'e dikkat edeceksiniz akuzatifde. Der, der her türlü den oluyor. Sıfatı varsa onun da sonuna en'yi yapıştırıyorsunuz. Die ve das için bir değişiklik yok.
Şimdi dative gelelim. <laughs> Burada benim söylediğim bakalım anlam kazanacak mı? Önce ben kendi öğrendiğim haliyle anlatıyorum. Sonra Mustafa anlatır. Neydi? Dem Tisch'ti. Dem kleinen Tisch oluyor. Neden? Çünkü benim öğrenme yöntemimde neydi? Eğer artikel artık ilk halinde değilse buraya ne geliyor? Sıfat ne alıyor demiştim ben. E şimdi bakıyoruz datifde hiçbiri kendi halinde değil. Die der oldu. E bu da ne oluyor? E bu da dem oldu.
D mi oldu?
O zaman bu da ne oluyor?
Hepsi değişmiş oldu. Hı hı.
Hepsi aynı oldu.
Hı hı.
Ne oldu yani? Dem kleinen Tisch. Der kleinen Katze. Dem kleinen Buch. Yani ne demiştim ben?
Artikel değişti.
Artikel ilk halindeyse, ilk halinde, ilk halinde, ilk halinde, ilk halinde, ilk halinde sıfat e alıyor. Artikel ilk halinde değilse, değil, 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 en alıyor. Benim öğrenme yöntemim buydu. Şimdi sen anlat.
Ben de, ben de anlatayım. Datif mi gördüm ben? Sıfatın sonundan en'yi yapıştırır geçerim. <laughs> Hepsine. Yani sıfat her türlü ne alır? İlk başta da der'in dem olduğunu, die'nin der olduğunu, das'ın da dem olduğunu öğrenmiştim ya. Onlarda da hangisi ise onu yazarım. Ben de böyle öğrendim. <laughs>
Evet, istediğiniz yöntemi tercih edebilirsiniz. Ya ezberlersiniz Mustafa'nın dediği gibi ya da benim dediğim gibi artikel değişmiş mi, de- değişmemiş mi?
Ya var ya, bugün şu an anlam kazandı senin anlattığın <laughs> metottan seneler sonra. <laughs>
Ama ikimiz de e, anlatabildik diye düşünüyoruz.
Başardık yani, bir şekilde öğrendik.
Şimdi buraya kadar anlattıklarımızı toparlayalım. Çünkü yeni bir konuya geçeceğiz. Neydi? Üç farklı şey anlattık. Birincisi artikel vardı. Sadece artikel artı isim gibiydi. Der Tisch falan gibiydi. Burada ne oluyordu? Artikel neyse, yani ilk bu haliyle öğreniyorduk zaten. Sadece akuzatifde der artikeline dikkat ediyoruz.
Den oluyordu.
Den oluyor. Datifde Der'le das'ı dem yapıyoruz, die'yi de der yapıyoruz.
Dem. Hı hı.
Sonra eğer artikel yoksa, sıfat varsa bu görevi sıfat üstleniyor.
Sıfat varsa aynen.
Artikelde gördüğümüz her şeyi sıfata yapıştırıyoruz.
Der yerine kleiner diyorsunuz.
Hı hı.
Die yerine kleine, das yerine kleines.
Ama ikisi birden varsa artikel diyor ki ben buradayım.
Aynen. Ben diyorum.
Sen karışma diyor.
<laughs> Aynen.
Artikel ilk halindeyse, benim gene söylediğimi anlatıyorum. Artikel ilk halindeyse sıfata e getiriyorsunuz. Artikel ilk halinde değilse sıfata en getiriyorsunuz.
E N.
Ya da Mustafa'nın söylediği gibi öğrenebilirsiniz.
Akuzatiflerde der ise E N getiriyorsunuz sıfata. Den, kleinen. Die ve das için bir değişiklik yok. Yani kleine, kleine, die, das. Datiflerde ise E N'yi yapıştırıyorsunuz bir kere önceden sıfatın hepsine. Artikeli de zaten ezberlemiştik yani. Die ise der oluyordu, derse dem oluyordu, das'sa yine dem oluyordu. Birleştir.
Evet, şimdi yeni konumuza geçelim.
Şimdi işleri biraz daha zorlaştıralım. Daha karışık bir şeye geçelim. İlk başta ne anlatmıştık? İşte örnek vereyim. Kitap, das Buch. Kitabı gördün mü? Kitabı verir misin? İşte akuzatif, datif, o kitabın yalın halinin çekimlerini görmüştük. Şimdi bir kitap veya kitabım derken kullandığımız çekimleri göstereceğiz ve bunu bir de sıfatla karıştıracağız yine.
Evet, yani cümle içinde bazen böyle kullanmanız da gerekebiliyor. Ein, mein, kein. Yani bu söylediğimiz çekimler üç farklı şekilde kullanılabilir. Ein yani bir kitap, mein işte benim kitap, kein, kein da işte hiçbir kitap gibi bir şey diyebiliriz. Bunlardaki çekimleri göstereceğiz şimdi de. Çünkü öyle dediğinizde hani das Buch diyorduk ya, hani benim das Buch demiyorsunuz, hani mein das Buch gibi bir şey olmuyor. O mein kelimesi, yani benim kelimesi o das'ı da üstleniyor.
Evet.
Şimdi anlatacağımız tam olarak olacak.
Demin nasıl der Tisch dediğimizde der gelince sıfata sen bir dur diyordu.
Hı hı.
Şimdi de aynı durum burada var.
Tamam, şimdi başlayalım. Aynı örnek vereceğim ama dediğimiz gibi mein ve kein için de aynısı olacaktı.
Hı hı. Aynısı.
O zaman başlıyorum gene. Neydi? Ein, eine, Katze, ein Buch.
Ein Tisch. Eine Katze. Ein Buch.
Şimdi burada gene muhtemelen karıştıracağınız bir şey var.
Aynen.
Nedir bu? Mustafa da karıştırdı bunu çok.
Şimdi ben evet yani bayağı gene bu sinirlendiğim noktalardan biriydi.
<laughs>
Şimdi deminden beri ne öğrendik? Biz derdi bunun artikeli. İşte küçük olduğu zaman klein diyeceğimiz zaman kleiner diyorduk. Yani der kalkıyorduk. Klein'in sonuna E R getiriyorduk. E şimdi o zaman ein'in sonuna da ben o E R'yi koymak istiyorum.
Hı.
Yani neden neden einer Tisch değil de ein Tisch?
Evet, yani nerede? Artikel nerede? Hı hı.
Yani bayağı bir sinirlenmiştim ben buna. Bunun cevabı yok.
Bunu şöyle öğreniyorsunuz. Eğer konumuz, yani kullanacağımız şekil ein, mein, kein ise
Evet. Der ve das için hiçbir değişiklik yok.
Yok. Yok. Yani einer Tisch yok. Eines Buch yok.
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 <laughs>
Bitti. <laughs> Devam ediyoruz. Ama akuzatifde
Yok diyorduk ya, şimdi var. <laughs> Aynen.
einen Tisch oldu.
Yani sanki bu einermiş de o R hani der'in akuzatifi dein oluyordu ya. O N, E N buraya geliyor. Einen Tisch oluyor.
Eine Katze.
Die ve das'ta değişiklik olmuyordu akuzatifde.
Ein. Evet.
Eine, ein olduğu gibi kalıyor.
Hı hı. Yani aslında burada şey, az önceki der die das olarak öğrendiğimizle aynı gibi düşünebilirsiniz. Hani bu den de burada einen oldu falan. Sadece dikkat etmeniz gerekenler şu kırmızı yaptığım yer. R ve S yok. Ein, mein, kein'da yok.
Einer, eines diye bir şey yok.
Evet, yani burada yok bu arada ama sonra işte burada değinmediğimiz genitiv falan gibi şeyler var.
<laughs> Ha, hiç girmedik oralara.
Evet, onlara girmeyin ama bu düz hallerinde yok. Devam. Dative bakalım.
Einem Tisch, hani der dem oluyordu. Einem oldu. Die der oluyordu.
Einer Katze.
Einer Katze. Das dem oluyordu.
Einem.
Einem.
Hala ilk yerde öğrendiklerimizle aynı. Den, dem, der, dem yok. İkisine dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi ortalarını birazcık boş bıraktım. Bir de araya sıfat girsin. Bu da son konumuz olacak.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Bunu da öğrenirsek iyiyiz.
Şimdi ilk başta ne demiştik? Der Tisch vardı. Der Klein Tisch vardı. Niye? Çünkü der ben buradayım. Klein'a sen bir dur diyordu. Şimdi aynı mantıkla ein Klein Tisch olmasını beklersin değil mi? Ama öyle <laughs> değil. Ein kleiner Tisch oluyor bu sefer de.
Evet. Yani burada koymadığımız hani o R vardı ya, o sıfata geliyor.
Sıfata gidiyor.
Kleiner Tisch oluyor. Die zaten basit. Kleine.
Kleine, ein kleines Buch oluyor.
Bu da aynı. İkisinin mantığı aynı.
Evet. Yani einer kleiner diye bir şey yok. Eines kleines diye bir şey yok.
Ya da eines kleine diye de bir şey yok.
Evet.
Yani ein, mein, keiner, der ve das'ı getirmiyorsunuz. Bu nominatiflerde sadece sıfat geliyorsa ne mutlu.
Sıfata getiriyoruz.
Artikel kendisini gösteriyor.
Hı hı.
Gelmiyorsa da gelmiyor.
Gel.
Devam ediyoruz.
Hadi bakalım yine bir tane daha. Meşhur Ausnahme diyorlardı ya.
Einen
Einen kleinen.
kleinen Tisch.
İkisine birden geliyor.
Eine kleine Katze.
Eine kleine.
Ein kleines.
Ein kleines. Die ve das'ta akuzatifde değişiklik olmuyordu ya. En sevdiğim onlar ya. <laughs>
Şimdi burası az öncekiyle aynı. Tahmin edin. Neydi?
E N'leri yapıştır geç.
Evet, şöyle diklemesine yazayım artık hani hepsini.
Aynen. Kleinen.
Kleinen. Hepsi aynı. Datiflerin hepsinde.
Evet.
Neden? Çünkü benim mantığımla ilk hali değil. O zaman E N getireceğim.
Aynen.
Mustafa'nın mantığı datifde hepsine E N'yi yapıştır.
Hepsini yapıştır geç.
Aynen bu şekilde. Ee, bu aslında daha fazlası da yok. Yani burada çoğullara, plurallara ve genitiflere, tamlama dediğimiz genitiflere değinmedik.
Hı hı. Genitiflere değinmedik.
Neden? Çünkü hani zaten şu an bunları ilk kez gördüyseniz aman tanrım demiş olabilirsiniz. Bir de bunları koyarak iyice karıştırmak istemedik. Ayrıca videoyu da çok uzatmak istemedik. Bunları oturttuktan sonra zaten çoğul haline birkaç değişiklik haricinde benziyor. Öğrenirsiniz.
Hı hı.
Genitiv de çok yani zamanla oturuyor.
Zamanla oturuyor yani, çok kullanılan bir şey de değil.
Hani hepsine birden gireyim diye o kitaplardaki devasa tablolara bakınca zaten moraliniz bozuluyor.
Aynen.
Bunlarla başlayın. Dikkat edin dediğimiz yerlere dikkat edin. Zaten videoyu izlerken not aldığınızı düşünüyoruz. Bunları tekrar edin. Bu şekilde öğrendiğinizde devamı gelecek.
Aynen. Başarabilirsiniz.
Almanca'da artikeller konusu belli başlı çekimleri ve dikkat etmeniz gereken yerleri bu şekildeydi. Biz öğrenirken zorlandığımız, hata yaptığımız yerleri tekrar tekrar vurguladık. Hani sanki belki <laughs> daha çok şey varmış gibi anlattık ama böyle aklınızda kalması için birçok kez söylemeyi uygun gördük. Umarız faydası olmuştur size. Almanca öğrenme serüveninize başlamanıza veya zaten başladıysanız bir he demenize <laughs> faydası olmuştur.
Aydınlanma yaşamıştır belki.
Videomuzu beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hatta yeterince beğenirseniz belki devamını da çekeriz. Almanca ile ilgili yeni videolar belki gelir.
evet, anlatacak çok şey var. Bakalım yeterince beğenirseniz anlatmaya devam edebiliriz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.